Diyor ki hangi adrese gönderecek? Yani ben sana söyleyeyim. Ee, Kastamonu Safranbolu. Gelirse verecek yani gelecekte. Ve evden de. Önce geldi mi? Hayır. Hiç gelmedi. Hiç gelmedi. Yakın yani biliyorum. Arkadaşı araba kullanırdı.
Şey nerede oturuyor?
Giderlerdi.
Sen hemen şey yapıyor, ben bulamadım. Nerede şurada oturuyor.
Tabii. Arkadaşı araba kullanıyor.
Niye? Sen bilirsin.
Yani araba kullanmıyor muydu?
Götür suyu.
Öldü bir arkadaşı var. Araba kullanıyor.
Nereye
Hiç görüşmediğini söylüyorsun ama şimdi mesela senin çocukların bu paketi bulana kadar hediye aldığında
Nereye koyayım?
Gel salondaki çiçeklerimizi çekelim Ecem.
e, getirdiği hediye de ortada yoktu.
Ha?
Salondaki çiçeklerimizi çekelim.
Nereye gidiyor? Nasıl şey oluyor?
Şu an ben canlı yayındayım. Bugün kandil. Herkesin kandili mübarek olsun. Hayırlı kandiller dileriz. Bu çiçeğin adı ne? Bilmiyorum. <laughs> Deli gibi yuttu. Hepinizin kandili mübarek olsun. Bakın burada da bir tane daha var. Burada. Gördüğünüz gibi. Hı hı. Onu da çekelim. Bir de şu dipte var. Ecoş.
Su veriyor musun?
Ecem, çiçeklerin ne kadar güzelmiş senin.
Su veriyor musun?
Hangisinin anneciğim?
Çok uzamış, çok uzamış.
İsmail Maceralar iki yüz on beş, hoş geldiniz, hayırlı kandiller.
Aa bak çok uzamış. Çok uzamış.
Evet, bak ne kadar uzanmış. Ecem hayırlı kandiller dile anneciğim.
Hayırlı kandiller. Bak buna bak.
Evet, uzamış.
Buna bak. Buna bak.
Hı hı.
Bak bir de buna bak. Minnacık da. Bu da yavru.
Burada da var. Hayırlı kandiller.
Anne buradakini de göster yavru.
Evet, o da yavru değil mi?
Aa bak burada da var.
Evet. Büyümüş annem. Değil mi?
Burada, ay.
Dikkat et kırılmasın.
Burada da var bak.
Hı hı. Bakalım.
Burada da var.
Evet.
Ben de çiçeğim.
Sen de mi çiçek oldun?
<laughs>
En güzeli şu çiçeğimiz değil mi Ecem?
Hangisi?
Şu büyük ağaç gibi. O ne?
Aa,
Bunun ismini bilen var mı? Sen biliyor musun ismini? <laughs> Bilmiyor musun?
Biliyorum da unuttum gideyim.
Bu çiçeğin ismini bilen var mı arkadaşlar? Bakalım.
anne bu çiçeği de göster.
Tamam. Yeni gelenler hepinize hayırlı kandiller dilerim. Kandiliniz mübarek olsun.
Kandiliniz mübarek olsun.
Söyle şimdi anneciğim.
Ne?
Ne dediydin? Şimdi söyle.
Canlarım ballarım günaydın. Dın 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 dın.
Günaydın. <laughs> Hayırlı kız.
E, hayırlı kandiller. Çiçeğe bayılacağım.
Ecem hala bu çiçeğin ismini bilen çıkmadı. Sen biliyor musun? Hmm. Hı?
Biliyordum da unuttum.
İnsan bir <laughs> çiçeğin ismini unutur mu?
Ne ona bir şey diyordu.
Hadi bakayım. Bu çiçeğin ismini bilen.
Şimdi bir sürü kişi görüyor mu seni? Çiçeğim ama <laughs> böyle.
Git telefonundan aç göstersin Ecem.
Ama yok yok dedi. Çiçeğimi ama kırıyor.
Ecem. Ecem burası aynı çiçek bahçesi gibi olmuş. Güne batmaz olabilirmiş Naciye teyze.
Nazara gelir. Ha?
Güne batmazmış değil mi?
Ha?
Değilmiş arkadaşlar.
Yok. Yok yok.
Güne batmaz değilmiş.
Yok. Yok. Nazara gelir çiçekler. Bir nazara gelsin vallahi bu.
Çay veririm.
Bu çiçeğin ismini hatırlayamadık.
Alın size çay vereyim.
Bilenler var mı?
Çay.
Hı.
Çay vereyim.
Bakalım. Belki hatırlayan çıkar.
Buna bir şey diyorlar da ben onu
İnsan ektiği çiçeğin ismini bilmez mi?
Heh.
unuttum gitti kafamı bakalım. Hadi sen git git onu çekler. <laughs> Bu, bu tuz, tuz, tuz.
Tuz mu?
Uh, güzel mi?
Hepinize hayırlı kandiller dilerim.
E, para veriyor mu?
Sen mi vereceksin Ece para?
Anne bu
Para nerede?
Anne bu çiçeği göster.
Oradan acı teyzem var, olmaz.
Egesi.
Dur ben şöyle geçeyim.
Altın çiçek bu, altın.
Aleyküm selam hocam.
Arkadaşlar bu altın çiçek.
Altın çiçek mi?
Hı hı.
Hı. Ama hala bunun ismini bilen çıkmadı Ece. Bu çiçeğin ismini bilen çıkmadı.
Bak su yaprakları da göster.
Hı hı. Videolarımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı, ziline basmayı, like atmayı.
Hepinize hayırlı kandiller dilerim.
Neler.
Çiçeğim bir şey geçsin bir.